Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu bölümde Nasreddin Hoca'nın Eşeğe Yazık Olur, Eşeğin işi çıkmış, Feryadın vakti var, Filin dişisi, Gençlik, Görev Ayrımı isimli fıkraları yer almaktadır. İyi seyirler, iyi dinlemeler. Fıkralarla Nasreddin Hoca. Eşeğe yazık olur. Nasreddin Hoca hayvanlarına ağır yükler yükleyip onlara eziyet eden köylülerine iyi bir ders vermek istemiş. Bir gün eşeğine binerek köy meydanında dolaşmaya başlamış. İşin garibi dolu bir çuvalı da sırtına vurmuş. Öyle geziyor. Şaşırıp sormuşlar. Yahu hoca efendi, hem eşeğin üzerindesin hem çuvalı sırtında taşıyorsun. Nasıl bir iş bu? Hoca cevabı yetiştirmiş hemen. Zavallı hayvan demiş. Zaten gece gündüz demeden hizmet ediyor bana. Sırtına bindiriyor, yüklerimi taşıyor, değirmeni çeviriyor. Bu kadar hizmetlerinden sonra dolu çuvalı da ona yüklemek istemedim. Bu yüzden ben vurdum sırtıma. Eşeğin işi çıkmış. Nasreddin Hoca bir gün eşeğine binmiş, biner binmez de hayvan huysuzlanıp olanca hızıyla koşmaya başlamış. Hoca dur demiş, çüş demiş ama eşeği bir türlü durduramamış. Derken hocayı bu halde gören bir komşusu, hocam ne bu telaş, nereye böyle diye seslenmiş. Hoca çaresizlik içinde cevap vermiş. Efendim, eşeğin çok acele, acele eşi çıktı, oraya gidiyoruz. Feryadın vakti var. Nasreddin Hoca bir gün odun getirmek için ormana gider. Odun toplarken bir de bakar ki eşeği ortalarda yok. Seslenir, bağırır, çağırır ama eşek bir türlü meydana çıkmaz. Odunlara bir kenara koyup türkü söyleyerek ağır ağır aramaya başlar. Hocayı türkü söyler halde gören köylüler hocaya, hayrola hoca efendi, ne yapıyorsun böyle derler. Nasreddin Hoca, bizim eşek kayboldu da onu arıyordum diye cevap verir. Köylüler, eşeği kaybolan adam böyle türkü mü söyler diye sorarlar. Nasreddin Hoca sorar. Ya ne yapar köylüler? Telaşlanıp feryat ederler. Nasreddin Hoca gülümseyerek şu cevabı verir. Bir umudum kaldı. O da şu dağın ardında. Eğer eşeğimi orada da bulamazsam siz asıl o zaman bendeki feryadı seyredin. Filin dişisi. Timur Lenk ordusundaki fillerden birini Nasreddin Hoca'nın memleketine göndermişti. Fil o kadar büyük, o kadar oburdu ki köyde ne kara ot, saman varsa hepsini silip süpürüyordu. Bu duruma köylüler daha fazla dayanamadılar. Nasreddin Hoca'yı da önlerine katarak Timur Lenk'e şikayet için yola çıktılar. Yolda köylüler birer ikişer sıvıştılar. Tek başına kalan Nasreddin Hoca Timur Lenk'in huzuruna alındı. Timur Lenk'in o gün çok sinirli olduğunu gören hoca şikayeti bir tarafa bırakıp köyümüze gönderdiğim filden bütün köylüler çok memnun kaldılar. Yalnız zavallı hayvan tek başına yaşıyor. Hayvancağız için de bir dişi fil gönderilmesini istiyoruz. İşte bunu arz etmek için huzurunuza geldim dedi. Bu sözlere çok sevirdi, sevindi Timur Lenk. Hemen yanındakilere Nasreddin Hoca'nın köyüne bir de dişi fil gönderilmesi için emir verdi. Nasreddin Hoca tek başına köye döndü. Tüm köylüler sevinçli bir haber bekliyorlardı. Nasreddin Hoca'ya Timur Lenk'in fili ne zaman geri alacağını sordular. Nasreddin Hoca gülümsedi. Ne geri alması dedi. Hizmetinizden öyle memnun olmuş ki yakında bu filin dişisini de göndermeye karar vermiş sizlere. Gençlik. Nasreddin Hoca'nın da içinde bulunduğu bir toplulukta herkes şimdiki halini geçmiş yıllarıyla kıyaslıyordu. Biri gençken tuttuğumu koparırdım. Şimdi biraz yürüsem yoruluyorum diyordu. Bir başkası ise eskiden gençken neler yapardım neler ama şimdi tık nefes alıyorum diye sızlanıyordu. Nasreddin Hoca bu konuşmalara daha fazla dayanamadı. Ben hiç değişmedim dostlar dedi. Gençliğimde neysem şimdi de öyleyim. Topluluktakiler güldüler. Aman hocam hiç olur mu böyle şey? Bu yargıya sen nasıl vardın dediler. Nasreddin Hoca da dostları bir gül gibi güldü. Yargım şu, bizim evde bir dibek var. Onu gençliğimde de kaldıramazdım. Şimdi de kaldıramıyorum. Demek değişmemişim. Görev ayrımı. Hocanın evinde bir gün kaza ile yangın çıkar. Komşuları koşup hocayı bulurlar. Efendi evin yanıyor derler. Hoca umursamaz. Bir tavır takınarak vallahi komşular der. O benim sorumluluğumda değil. Biz hatunla işleri aramızda taksim ettik. Ben evin dışında olup bitenlerle meşgul oluyorum. Hatun da evin iç işlerine bakar. Varın siz yangın haberini bizim hatuna yetiştirin.
Hoca'nın diğer fıkralarında görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.